Ben Kanada'ya 16 yaşımda gittim. Beklediğimden çok çok daha fazla farklı vizyonlara sahip insanlarla tanıştım. Ve hani ben her yerde var olabileceğimi fark ettim.
Gelecekte olmak istediğim kişiye bir adım daha yaklaştım.
Farklı kültürden insanlarla ve farklı bir dilde iletişim kurarak onları ve kendimi tanımam açısından çok büyük bir olanaktı.
Biliyorum şimdi bu videoyu izleyen aileler düşünüyor, evladımdan nasıl ayrı kalacağım? Ama aslında bir bilseniz o kadar farklı bir insan olarak dönecekler ki, o kadar farklı deneyimlere sahip olacaklar ki keşke daha önce yollasaymışım diyeceksiniz.
Bir süre sonra rüyalarınız Türkçeden İngilizceye dönüşüyor.
Şu an bir yıl önceki kendimle karşılaştırsam kendimi çok olgun hissediyorum.
Kendine ait bir şey yapabildiğini hissediyorsun.
Hani derler ya at gözlüğü takan insanlar var diye. Ben kesinlikle o at gözlüğünü çıkardım.
Böyle yoğrulmaya hazır küçük hamur bezeleri haline getirmeyi planlıyoruz.
Eğer ki ders seçimi orada yapılacaksa bu ders seçimlerini nasıl yapacağımızı sizlerle paylaşacağız.
Bunu yapabilmeniz için kendinizi iyi tanıtmanız, iyi satmanız gerekecek.
Birer aslında dünya vatandaşı olarak geri döneceksiniz. Biz bu yola çıkarken bilmemiz gereken en önemli şey Edubucks'ın aslında bir aile olduğu, aile gibi çalıştığı ve birbirine aile gibi destek olmaya çalıştığı. Sizlerin de bu ailenin bir bireyi olarak aslında 12. yılına girmiş olan, 10. oryantasyonunu yapan bir organizasyonda artık bir organizasyona değil, bir ailenin bireyi olduğunuzu hissetmeniz lazım.
1, 2, 3, Edubucks!